Haydarpaşa bölgesindeki yerel trafiğin dikkatine. Derin draftı büyük gemi makine arızası yaptı. Orada çevrilecek. Net olunması yerel trafiğin dikkatine.
Kiminin dümeni kilitlendi, kiminin ise motoru bozuldu. Geçtiğimiz yıl sadece İstanbul Boğazı'nda 10 kaza, 264 de gemi arızası meydana geldi. Yani tam 274 seyir sefer sorunu yaşandı. Kıyı Emniyeti ekipleri, sürüklenen gemilerin kıyıya çarpmaması ve deniz güvenliğini etkilememesi için zaman zaman romorkörlerle siper oldu, canlarını dahi tehlikeye attı.
Acil durumlarda planlanmamış işler için görevlerimiz oluyor. Bunlar da işte karaya oturma, makine arızası, jeneratör arızası, dümen arızası gibi 4 ile 5 dakika içinde bulunduğumuz bölgeden ayrılarak hizmet vereceğimiz veya yardım edeceğimiz geminin yanına ulaşıyoruz.
Geçtiğimiz yıl 11'i İstanbul Boğazı olmak üzere 25 gemi kurtarıldı. 7 gemiye çeki hizmeti verildi. 6399 gemiye refakat edildi. Bu görevlerin 3631'i İstanbul Boğazı'nda gerçekleştirildi. Yine Boğaz'da 1311 gemi kıyı emniyeti romorkörleri tarafından yanaştırıldı. Ekipler ayrıca can kurtarma hizmetinde ikisi karadan olmak üzere 186 olaya müdahale etti. Bu olaylarda 667 kişiyi kurtardı, 276 kişinin de hastaneye naklini sağladı. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı 2000'in üzerindeki personel, 103 deniz aracıyla her an görev başında. Kurumda 179 kılavuz kaptan, geçiş güvenliğini sağlamak amacıyla dev gemilere rehberlik ediyor.
Metrelerce yükseklikteki gemilerin yanı sıra tonlarca ağırlıktaki tankerler için de girintili çıkıntılı yapıya sahip olan boğazdan geçmek tehlikeli olabiliyor. İşte içerisinde bulunduğumuz römorkör gibi araçlar da onları adım adım takip ediyor. Hem kuzeyden güneye hem de güneyden kuzeye gidiş yönlerinde güvenlik sağlanmış oluyor.
İstanbul Boğazı, kılavuz kaptan olmadan geçmek büyük tehlikeler yaratabiliyor. Bu nedenle tüm gemiler geçişleri boyunca romorkörlerce takip ediliyor.